Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kia Opirus fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin beş model iki yüz yedi bin kilometrede iki yüz üç beygirlik bir aracımız var. Aracımızın motor hacmi net olarak üç bin dört yüz doksan yedi C C. Ankara Akyurt'ta bulunan aracımızın fiyatı altı yüz bin lira, rengi bej. Büyük fotoğraflar halinde göz atacak olursak araç gayet ferah, modern ve sport duruyor diyebiliriz. Klasik araba severler için de birebir gider diye düşünüyorum. Teknik özelliklere göz attığımız zaman şehir içi on altı nokta dokuz litre, şehirler arası sekiz nokta iki litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Aracın sıfır yüzü dokuz nokta iki saniye, maksimum sürat iki yüz yirmi kilometre saat. Aracımızın yakıt depo hacmi yetmiş litre, bagaj kapasitesi beş yüz kırk altı litre, yarım tondan daha fazla su alacak kadar bir bagaja sahip. Gayet geniş bir bagajı var diyebiliriz. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman ise aracımız iki bin altı model benzin L P G'li iki yüz yetmiş beş bin kilometrede iki yüz üç beygir, aracımızın fiyatı beş yüz altmış beş bin lira, önden çekiş, gümüş grisi bir araç. Aracımız dört kapı. Aracımızda sunroof'ta mevcut. Gördüğünüz gibi gümüş grisi bir araç. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.